Merhaba Eslem. Bakar mısın? Alya'ya lolipop şakası yapacağız. Kışkırtma yapacağız, tamam mı Eslem? Ama sakın haber olmasın. Hepsi değişik şekerler. Bakalım kandırabilecek miyiz? Ah, Alya geldi. Çabuk geç. Aa, Alya. Merhaba Alya.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Hiç deniyordum.
Bak sana çok güzel rengarenk şeker aldık. Otur bakalım oraya. Hmm, ama çok lezzetli biliyor musun? Al bakalım bir tane. Oo. Hmm. Alya çok lezzetli biliyor musun?
Bu ne?
Aa! Ne?
Ya bu ne ya?
Ne yapıyorsun? Aa! Şekerimiz erimiş. Ay inanmıyorum. Ama Alya ben bir...
Erimedi. Yalandan böyle.
Yalayınca mı böyle oldu? O zaman şeker erimiş oluyor Alya. Ay Alya ne yap? Bu nasıl bozuk şeker mi acaba?
Al bunu sen oyna.
Aa, bakayım şekerimiz bozuk çıktı Eslem ya.
Ben yeşil alacağım.
Yeşil mi? Aa, şekerimiz yere düştü. Demek ki belki bozuk çıkmıştır, bilmiyorum. Eri, eridi ya yalayınca. Eslem inanabiliyor musun?
Yeşil alacağım.
Geç bakalım, şeker vereyim sana. Bak bu şekerlerden mutlaka bak. Heh, o çok lezzetli. Bu arada ben onu denedim. Efsane. Nasıl?
Bu ne ya?
Aa! Sen ne yapıyorsun? Kızım ne yapıyorsun şekere?
Ya!
Ne oldu o şekere? Ay şeker düşmüş, komple çubuğu da orada kaldı. Kızım ne oldu bu şeker?
Ya bu ne ya?
Bakayım. Ay bunlar eriyen şeker mi Alya?
Hayır bu hamur hamur.
Olur mu kızım, hamurla alakası var mı? Biz şeker aldık sana hamur diyor ya.
Hamur.
Şeker bunlar. Aa bakayım bir elinle.
Bak elle.
Elle bakayım eline uzat. Uzarsa hamurdur herhalde.
Bak bu ne hamur.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bu marketçi amca bizi mi bizi mi kazıkladı ya?
Hamur.
Eslem bozuk şeker vermiş marketçi amca ya.
Hamur bu.
Ay inanmıyorum.
Bana sırasını versen sana gerçek olsun var.
Tabii ki de geç bakalım. Bak bu şekerler mutlaka çok lezzetli. Ya ben denedim diyorum sana. Al.
He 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 sen dedin sen.
Gerçekten ama çok lezzetli. Eslem doğru değil mi ya? Nasıl lezzetli mi?
Bu ne ya?
Kızım ne? Aa! Ne yapıyorsun?
Bu da hamur.
Nasıl hamur?
Hamur.
Ay bu uzayan şeker, anladım. Aa, bayağı uzadı.
Ben bunu böyle yaptım.
Bu marketçi amca bizi kazıkladı, ben anladım ya. Ay şeker uzadı. Ay Eslem şeker uzadı, inanamıyorum. Ay şeker bildiğin uzadı. Bu şeker eriyor galiba Eslem, Alya. Tamam ya, tamam. Tamam bak bunlar gerçek şeker ama. Bak çok bu yeşili bir efsane. Eslem sen de oradaymış, sen de tatlın ya. Allah'ım ya Rabbim inanmıyor bana.
Ya!
Aa!
Ne bitirdi tat? Bak, bak.
Kızım sen.
Eridi mi? Bak, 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 bak.
Bakayım bakayım. Erimedi.
Bak.
Bak erimedi işte, doğru geç gel. Aa, şeker parçalanıyor.
Ben hamur diyorum.
Hamur mu? Aa, Eslem, Alya hep bütün şekerleri attın ya.
Onu ver bana ya.
Bakar mısın uzayan şekerler, eriyen şekerler, çubuklar. Kızım ama ben bunları marketçi amcadan aldım ya. Ya biz bu marketçi amca şikayet mi edelim? Bize bozuk şeker verdi Eslem Alya ya. Alya gerçekten biz gerçek çok lezzetli şekerleri aldık. Ama onlar bozuk.
Siz bana şaka yaptınız değil mi?
Şaka yapmadık.
Doğruyu söyle.
Gerçek ama bak bak tamam bak buradaki şekere inan.
Doğru söyle.
Bu şeker çok lezzetli, efsane. Nasıl?
Çok güzel.
Gerçekten mi? Ya biz sana şaka yapar mıyız? Şeker çok lezzetli.
Oh çok güzel.
Çok güzel değil mi? Hı? Biz sana şaka yaptık.
Yalan söyle.
Yalan söylemedik ya, şaka yaptık. Bak kızdın mı? Eslem Ali bize çok kızdı ama bakar mısın?
Ne?
Ne bu? Aa Eslem şeker. Eslem sana şeker vereyim mi? Uzayan şekerler. <laughs> Kızım şeker değil o, şaka yaptım ya. Eslem şeker istiyor.
<laughs>
Alya evet o şekerin tadı çok güzel ya. Ama Eslem o şeker istiyor ya. Eslem.
Ha, vermeyeceğim.
Aa Eslem, Eslem sen şeker istemiyor musun? Ay şu uzayan şekerlere bak. Evet arkadaşlar Alya'ya kışkırtmalı böyle şaka yaptık Lollipop'tan. Bakar mısınız? Oyun hamurundan şaka yaptık. Ama bu şeker, bak Eslem kaptı şekerini. Eslem. Eslem şekerimiz çok lezzetli. <laughs> Evet arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>